Arkadaşlar merhaba. Karma dil bilgisi sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Öncüllü bir soru. Birinci cümle içinde belirtisiz nesne olan bir fiil cümlesidir. Hem belirtisiz nesne hem de fiil cümlesi olmasına bakacağız. Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası başlattı. Evet, başlatmak fiil, o halde fiil cümlesi doğrudur. Belirtisiz nesne yükleme sorulan ne sorusunun cevabıdır. Başlattı, başlatan kim? Almanya'nın Berlin kentinde bir kooperatif, özne. Kooperatif ne başlattı? Devrilen ağaçlardan halk kitaplığı yapma kampanyası belirtisiz nesnedir. A şıkkımız doğru. İkinci cümle özne ve yüklemden oluşan kurallı bir cümledir. Yüklem sonda mı bakalım? Evet, yetiştiriyorlar yüklem sonda. O halde bu bir kurallı cümledir. Peki özne ve yüklemden mi oluşmuş? Ögelerini ayıralım. Bu kampanyaya katılmak isteyenler fırtınadan veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup bunları kaldırımlara yerleştiriyorlar. Yerleştiriyorlar yüklem, yerleştiren kim? Bu kampanyaya katılmak isteyenler özne. Bunlar isteyenler neyi yerleştiriyor? Bunları nesne. Nereye yerleştiriyorlar bunları? Kaldırımlara dolaylı tümleç. Nasıl yerleştiriyorlar? Fırtınadan veya yağmurdan devrilen ağaçların gövdelerini raf şeklinde oyup, bu da zarf tümleci. Baktığımızda özne yüklemden oluşmamış. Özne zarf tümleci, nesne dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuş. O halde cevabımız Bursa. Üçüncü cümle nesnesi sıfat tamlaması olan bileşik bir cümledir. Bileşik cümle yüklemin dışında içinde yükleme bağlı olarak çekimli bir fiil ya da fiilimsi olacak. Raflara takas edilecek, acak ecek sıfat fiil. Kitapları koyuyorlar. Koyuyorlar yüklem. Koyan kim? Onlar. Onlar neyi koyuyorlar? Takas edecek kitapları. Nasıl kitaplar? Takas edilecek kitaplar bir sıfat tamlamasıdır. O halde nesne görevinde kullanılmıştır. C şıkkı doğrudur. Dördüncü cümle içinde isim tamlaması bulunan olumlu bir cümle midir? Eğer yüklemimizde mema, mezmaz, yok, değil gibi kelime ve ekler bulunmuyorsa ve yapıldığı olduğunu bildiriyorsa olumlu bir cümledir. Bakıyoruz. Bırakıyor, olumlu bir cümle. İsim tamlaması var mı? Berlin halkı dediğimizde belirtisiz isim tamlaması var. Bu da doğrudur.
Beşinci cümle yüklemi ek eylemle çekimlenmiş bir cümle midir? Ek eylem iki özelliği vardı. Malum biliyorsunuz imek fiiliydi. Basit çekimli fiilleri gelerek mesela geliyor. Onu bileşik çekimli fiil yapardı. Geliyordu, geliyor idi. Ya da isim ve isim soylu sözcükleri gelerek onları yüklem yapardı. İyi bir insandı ya da insan idi gibi. Baktığımızda burada da desteklenen bir kampanyadır. Uzun bir yüklemi var. Kampanyadır, kampanya değildir. Geniş zaman ekini almıştır ekini. O halde ek eylemle çekimlenmiş bir cümledir. Cevap Bursa. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tezlik fiili bir fiilden sonra i vermek fiili getiriliyordu. Baktığımızda uyanı vermek kullanılmış. Doğru. Zarf fiili 2 eklerimiz ip, ince, eli, ken, amadan, dıkça, arak ve devam ediyor. Burada silkinmek, ıp, ip, up, üp eki kullanılmış. Zarf fiil 2 vardır. Sıfat fiil daha önce çıkmıştı karşımıza. Kısa, ekleri kısa olduğu için yazalım hemen. Anası mezar dikecekmiş. Fiil soylu sözcüklerden birine bu eklerden biri gelecek. Rüyaları gerçekleştirmenin, burada mema isim fiil 2 gelmiş. Uyanı vermek, mekmak yine isim fiil 2 gelmiş. Demiş bir düşünür. Öyleyse ne duruyoruz? Hemen silkinip zarf fiil 2 gelmişti. Kalkalım yumuşak yataklarımızdan. Sıfat fiil 2 kullanılmamış, cevap Ceyhan. İstek kipiyle çekilmemiş fiil istek kipimiz EA idi. Baktığımızda kalkmak, kalk, alım EA istek kipiyle çekimlenmiş bir fiil. Şimdiki zamanla çekimlenmiş fiil. Şimdiki zaman ekimiz yor. Bazen yor 2'nin yerine kullanılan makta ya da mekte eki de gelebilir. Bakıyoruz. Duruyoruz derken yor 2 kullanılmış. Doğru cevap Ceyhan.
Bu cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Çatı bakımından etkendir. Şimdi etken özne yüklem ilişkisine göre bakacağız. Bunu anlamanın en kolay yolu eğer fiilimizde edilgenlik ve dönüşlülük eki olan L ya da N yoksa ya da işteşlik eki olan Ş yok ve o anlamı taşımıyorsa fiilimiz etkendir. Eserlerinde kullandığı özgün biçimler ve canlı renklerle değişimin birey üzerindeki etkilerini yansıtıyor. Yansıtmak. Baktığımızda bu eklerimizden birini almamış. İşi yapan da belli. O halde çatısı bakımından etkendir. Doğru. B. Nesne isim tamlamasından oluşmaktadır. Önce nesneyi bulalım, sonra isim tamlaması olup olmadığına bakalım. Eserinde kullandığı özgün biçimler ve canlı renklerle değişimin birey üzerindeki etkilerini yansıtıyor. Yansıtan ne? O. O neyi yansıtıyor? Değişimin birey üzerindeki etkilerini. Belirtili nesne. Evet, nesne kullanılmış. Değişimin etkileri derken belirtili isim tamlamasıdır. Araya sıfat girmiş. B şıkkı da doğrudur. Fiilden isim yapma eki almış sözcük vardır. Fiilden isim. Bakalım. Dikkat edin, sözcük demiş, bir tane bulmak yeterli. Sözcükler dememiş çünkü. Biçmek fiil. Biçmekten biçim. Fiilden isim yapım eki almış. O halde fiilden isim yapma eki almış sözcük vardır. Doğru. Bulunma durum eki almış sözcük. Bulunma durum ekimiz D da ya da T ta. Hal ekimizdir. Eserlerinde derken kullanılmış. İyelik eki alan sözcük yoktur demiş. İyelik eki isimlerin sonuna gelerek onların kime ait olduğunu belirten eklerdi. Ne gibi? Benim evim, senin evin, onun evi, bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri şeklinde. Onun eserleri, onun kullandığı, yine zaten isim tamlaması varsa mutlaka vardır. Belirti ya da belirtisiz de. Değişimin etkileri. İyelik eki alan sözcük vardır. Burada yoktur dediği için cevap Edirne.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ıntı, untu, üntü ekinin kullanıldığı sözcük kökü bakımından diğerlerinden farklıdır? Kök deyince ya isim kökü ya da fiil kökü olarak sözcükler karşımıza çıkar. Cümlelerde bu eki alan sözcüklerin altını çizelim. Buluntu, kuruntu, süprüntü, bağıntı, bozuntu. Şimdi köklerine bakalım. Bu bölgede yapılan kazılarda arkeologlar eski uygarlıklara ait yeni bulmaktan, yani fiil. Kişi yersiz kuruntulardan kurmak, kurmaktan kuruntu yani fiil. İçi süprüntü dolu derken süpürmek, süprüntü ünlü düşmesi var. Fiil. Kelimeyle kavram, dille düşünce arasındaki bağıntı. Bağmak diye bir fiil yok. Bağ isimdir. Bağdan bağıntı olmuştur. Farklı olan Denizli'dir. Bozuntu sözcüğü de bozuntuya vermeden bozmak fiiline gelmiştir. Cevap Denizli.